Evet arkadaşlar, bu tarihi günde sizlere bir nevi çekim yaptık. Şu anda Yenikapı Meydanı'nda Türkiye için önemli olan referandum seçimi var. Recep Tayyip Erdoğan'ın birazdan e, miting alanında olacak. Şu anda kalabalık dolmuş. Ve sizlere arkadaşlar seçim sonucunu burada açıklayayım. Her zaman olduğu gibi bir anketli olarak tüm seçimleri yine de bildik. Tabii bir Kasım ölüm seçiminde de. Allah çok şükür bu seçim biraz e, olaysız, bu seçimin bombasız, ölümsüz olduğunu da gördük. Olsun olsun arkadaşlar, kardeş yarışma mecburuz. Özellikle şu anda seçim öncesi sekiz gün kalmış. E, sonucun yüzde altmış yetmiş evet olacağını çok ciddi iddia eden, gören, halleden arkadaşlar da var. Hayır oranı da yüzde altmış yetmiş olduğunu söyleyen de var. Oysa ki seçimin son dakikada itirazlarla, itirazlarla, olaylarla, iddialarla kıl payı çok az bir şey bir sonuç çıkacağını, bunun da evet olacağını size belirtiyorum. Çünkü daha önce zaten benim iki ay önceki e, binlerce arkadaşa söylediğim gibi aslında hayırın şu anda yüzde altmış civarında olduğunu, seçim gününün sandıkta yani yüzde elli iki civarı çıkacağını söylemiştim evvelden ama kıl payı olacağını, artık bazı önlemler mi, bazı şeyler mi, bazı iddialar mı fazla karıştırmayayım arkadaşlar. Abdullah Kizilay tüm seçim sonuçlarını bilen arkadaş. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kıl payıyla kazandı, itiraz devam edilecek. Ben kendimde adalet görmedim. Ankara başkentinde ben zaten bir federasyon başkanı adayındaki o yolsuz, yani o ee, yani bir nevi sahtekarlığı gördüm. Bir nevi sahtekarlığı gördüm. Sahtekarlığa usulsüzce gördüm. Yani benim inancım, güvenim yok. Ama artık hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Ne yapalım? İtiraz da olsa ne de olsa olay bitmiştir. O haldeyiz. Şimdiden belirtiyorum size arkadaşlar. Şimdiden belirtiyorum bu tarihi yerde, bu güzel yerde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Türkiye'miz için hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar bu güzel yerde.